Merhaba değerli öğrenciler. Atayurt Okula kabul sınavına nasıl girmeniz gerektiği ile ilgili sizleri kısaca bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle Google arama ekranına MIT yazarak Enter'a basalım. Daha sonra mit.google sayfasına giriş yapalım. Sizlere SMS ile gönderdiğimiz MIT kodunu buraya girelim ve katılını tıklayalım. Sizin ya da ailenizin Gmail adresini girelim. Mikrofon ve kameraya izin verelim. Şimdi katılma isteği gönderelim. Gözetmen öğretmenimiz sınav esnasında sizi buradan takip edecektir. Sınav esnasında kamera ve mikrofonunuz açık kalacaktır. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Yeni sekme açalım ve atayurt.k12net.com yazıp Enter'a basalım. Yine sizlere SMS ile gönderdiğimiz K12net kullanıcı adı ve şifremizi girelim. Burada sistem yeni bir şifre oluşturmamızı istiyor. Şifremizi değiştiriyoruz. Uyarıya daha sonra diyerek devam ediyoruz. Sisteme giriş yaptıktan sonra sınavınız başladı uyarısı çıkacak. Bunu dikkate almayarak ana sayfaya tıklıyoruz. Daha sonra sayfanın alt kısmında bulunan online sınavlar paneline giriş yapıyoruz. Buradan sınavımıza giriş yapabiliriz. Daha sonra sınav dokümanlarını seçiyoruz. Hemen altında açılan deneme sorularını seçiyoruz.
Deneme sorularını seçtikten sonra sınavımız otomatik olarak başlayacaktır. Gördüğünüz gibi kitapçığımız geldi. Kitapçığımızdaki soruları çözüp optimize işaretleme yapıyoruz. Sevgili öğrencilerimiz, bütün derslerimizin kodlamalarını bitirdik. Artık sınavı bitir diyebiliriz. Ancak küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. İnternetiniz kesilebilir, bilgisayarınız kapanabilir, elektrikler gidebilir. Sınav saatleri içerisinde sisteme tekrar giriş yapıp kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ancak sınavı bitir derseniz bir daha girme şansınız olmuyor. Şimdiden başarılar diliyorum.